Akçaağaç, doğanın şekerli harikası. Akçaağaç, Acer, doğanın hem zarif hem de güçlü ağaçlarından biridir. Özellikle sonbaharda yapraklarının büyüleyici renklere bürünmesiyle ünlüdür. Ancak akçaağaç sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda insanlığa sunduğu eşsiz faydalarla da tanınır. Peki, akçaağaç neden bu kadar özel? Akçaağaç nedir? Akçaağaç, genellikle Kuzey Yarımküre'de, özellikle Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'da yaygın olarak bulunan bir ağaç türüdür. Yüzden fazla farklı akçaağaç çeşidi vardır. İnce dalları, palet gibi geniş yaprakları ve sonbaharda turuncu, kırmızı, sarı renklere dönüşen yapraklarıyla adeta bir renk şöleni sunar. Akçaağacın efsanevi özelliği, akçaağaç şurubu. Belki duymuşsundur, akçaağaç şurubu, kahvaltı sofralarının efsanesi, özellikle Kanada, akçaağaç şurubunun ana vatanı gibidir. Bu şurup, akçaağacın öz suyundan elde edilir. İlkbaharda ağaçtan özel yöntemlerle alınan öz su, kaynatılarak yoğunlaştırılır ve bu tatlı, doğal şurup ortaya çıkar. Akçaağaçların doğaya katkısı. Hava kalitesini arttırır, akçaağaçlar bol miktarda oksijen üretir ve havadaki karbondioksiti emer. Toprağı korur, kök yapıları sayesinde erozyonu önler. Biyoçeşitliliği destekler, birçok kuş ve küçük hayvan için barınak sağlar. Akçaağaç ve kültürel önemi. Özellikle Kanada'nın ulusal sembolü olan akçaağaç yaprağı, ülkenin bayrağında gururla dalgalanır. Aynı zamanda Japon kültüründe sonbaharın ruhunu temsil eder. Japonya'da momiji denen akçaağaç yapraklarını izlemek, sonbaharın en önemli geleneklerinden biridir. İlginç bilgiler. Dünyanın en eski akçaağaçlarından bazıları üç yüz yıldan daha yaşlıdır. Bazı akçaağaç türlerinin yaprakları kışın kırmızı değil, mor ya da altın sarısı da olabilir. Akçaağaç kerestesi, mobilya ve müzik aletleri yapımında tercih edilir. Özellikle gitarlar. Sonuç, akçaağaç, sadece bir ağaç değil, bir doğa mucizesi. Akçaağaçlar bize sadece güzellik sunmuyor, aynı zamanda yaşamımıza sağlık, kültür ve tat katıyor. Öğrenciler için mükemmel bir doğa araştırması konusu, doğa severler için ise büyüleyici bir keşif dünyası sunuyor. Eğer doğayı daha yakından tanımak istiyorsan, bir akçaağaçın gölgesinde durup ona teşekkür etmeyi unutma.